فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Hocam diğer sorumuz da şu şekilde. Bazı İslami dernek ve vakıflar ve bazı siyasi oluşumların gençlik kollarına bağlı dernek ve vakıflarda dini çalışmalar adı altında dini eğitimlerin dışında müzik, dans, tiyatro ve benzeri faaliyetler de yapılıyormuş. Bu meseleye bakışınız ne şekildedir?
Benim bakışım nedir ki? Ben kimim ki bakışım olsun? Benim bakışımızı alın çöpe atın vurun duvara. İslam'ın bakışı nedir? Dört imam ne demiş burada? İslam nedir? Allah'ın paketidir. Allah senden bir şey istemiş. Mesajdır. Ne dedik? İmandır. Gereği nedir? Yap yapma. Bir de diyor şeytana dikkat edin. Onun tuzakları var, oyunları var, hileleri var. İşte Müslümanlar bugün de Yahudilere Allah Teala lanet verdi. Neden? Dedi bazı ayete uyursunuz, bazı ayete iman etmiyorsunuz. Bazı ayete iman ediyorsunuz, bazı ayete iman etmiyorsunuz. Tekfurûne bi ba'd ve tu'minûne bi ba'd. Ben bunu İslamiyet'te alırım, ben bunu almam. Bugün de Müslümanlar öyle olmuş. Ben Müslümanım, entelim. Ben Müslümanım, bilmem neyim. Ben Müslüman. Yoktur böyle bir hikaye. Ben Müslüman isem Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem bize örnektir. Onun gibi olacaksın. O zaman ben Müslümanım diyebilirsin. Deme ben Müslümanım. De ben kendi aklıma göre Müslümanım. Deme ben Müslümanım, İslamiyet temsil ediyorum. Yani de daha doğrusu ben şeytanın istediği Müslümanım. Buna da Seyyid Kutup Allah rahmet eylesin ne diyor? İslami Amerikan. Amerika'nın istediği paket. Amerika'da 2 sene kaldı. Dedi orada gördüm paket hazırlıyorlar. İslam alemini, İslam yeniden şekillensin. Bizim istediğimiz light İslam. Sınırı alınmış, barutu alınmış. Böyle bir İslam. Yani hem Müslüman, hem aydın, hem layık hepsi bir arada olur. İşte bunlar da ondandır. Ben Müslümanım ama müzik dersi veririm. Dans dersi veririm. Anlatabildim mi? Müzik dört imamın icma ile haramdır. Buradan ben iddia ediyorum. Fıkıh kitapları elimizdedir. Kim tersini diyorsa odur meydan deriz. Dört imam icma etmiştir fıkıh kitaplarımızda müzik haramdır. Şarkı müzikle haramdır icmalen. Sen daha neyi öğretiyorsun? Alimler demişler Rahman'ın Sözü, Kur'an'ı zikirdir. Şeytanın zikri müziktir. Selef aliminden bir tane diyor ki müzik çaldığında gözün görse şeyatini, cinni, cin şeytanlarını etrafında ne kadar oynuyorlar, zırplıyorlar, ödün kopar ölürsün. Hepsi toplanırlar. Çünkü onların zikridir. Virdidir. Evet. Sen Müslüman olarak ne diye öğretiyorsun bunu? Bu caiz değil. Bir de bunun yanında biz duyuruz bazen camilerin altında bile bir müzik dersleri veriliyor. Camidir, caminin altında dernek var. Yen vakıf var. O vakıflarda müzik dersleri veriliyor. Allah'ın evinde Allah Teala diyor ki bir tane camide dese ey ahali benim param kayboldu. He? Kim paranı bulsa bana getirsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor deyin ona ki param bulunmasın. Bir tane dese benim devam kayboldu, devam bulunmasın. Çocuğun ise çocuğun bulunmasın. Bir tane camide satış yapıyorsa Allah ticaretini kesat etsin. Bereketin alsın. Neden? Çünkü camiler Allah içindir sadece. Allah'tan başka kimseyi şirk koşmayın camide. Bak, insaniyete fayda olan şeydir. İşte ben bir şeyim kaybettim. Velev ki bir günde var camilerimizde ama bu şeye muhalefettir. Dört mezhep kitabında böyle yazıyor. Hak ağırdır, biz söyleyeceğiz. Biz söylemeyeceksek ne zaman halk bilir hak nedir? Nabza göre şerbet vere vere ne oldu Müslümanlar? Düşman verip başına vurup ekmeğini alıyor eline. Evet, camilerin altında bu derneklerde müzik yapıyor. Bunları dövsen, öldürsen bile hele azdır. Ama bunu İslam bize izin vermiyor. Ne diyor? Şer'i yollardan bunları yok edeceksin. Bugün de özellikle hangi caminin altında böyle derneklerde müzik dersi veriyorsalar bir Müslüman İslam hakkında, Allahu Teala'nın hakkında hakkı yerine getirmez ki sorumluluğunu buna bir çözüm bulmasa. Her çeşin üzerine görevdir. Her şey sorguya çekilir. Ne yapacaksın? Elinden geldikçe git Diyanete şikayet et. Git müftülüğe şikayet et. Anlatabildim mi? Git onlara nasihat et. Nasihat dinlemeseler halkı onların üzerine sür. Bakın Allah'ın evinde müzik çalıyorlar. Allah'ın evinde kemence öğretiyorlar. Caiz değil. Velev ki insanlar şu anda alışmış hale gelmişler. Yani eskiden bir tane kemencesini yani ud alsa, he, camide otursa, saz çalsa onu ne yaparlar? Terlikten döverler. Şimdi de öyledir. Bir tane camiye gelsen de saz çalsa ne yaparsın ona? Döversin onu. Ama ne fark ediyor? Cep telefonunda aynen çalıyor. Sazdan daha adi şey çalıyor. Adi müzikleri çalıyorsun camide. Adam der ne olur ki ne var kemen öğretiler. Bu da bir şey. Onun için aklı selimlere gideceksiniz. Bütün sebepleri alacaksınız. Bunları rahat bırakmayacaksınız. Hakkı söyleyeceksiniz. Alimlerden, kitaplardan getireceksiniz. Elinizden geldikçe Allah'ın evine sahip çıkacaksınız. Onlara da Allah hidayet versin. Vermediyse bildiği gibi yapsın. Zaten bunlar Amerika'nın istediği paketi uyguluyorlar. Düşmanın istediği paketi uyguluyorlar. Bu haramdır. Hiçbir şekilde caiz değil. Allah bunlara hidayet versin yoksa bildiği gibi yapsın. Evet.